Herkese merhaba, ben Çağan. Bugün Kena Bridge of Spirits'in Part 2 bölüm 1 videosuyla karşınızdayım. Yani kısacası Part 2. Attığım bir önceki Kena videosunda videoyu yarıda kesmek zorunda kalmıştım. İzlemediyseniz onu da kanaldan izleyebilirsiniz. Şimdi o videonun devamını <clears throat> sizlere koyuyorum. Atıyorum. Umarım beğenirsiniz. O zaman şimdiden iyi seyirler. Bu arada bir dahaki videoda böyle bir sorun asla yaşanmayacak. Ben direkt 20 dakika atacağım Kena'nın bölümlerini. Sadece bu videoluk böyle bir şey oldu. Kusura bakmayın. <clears throat> Bir önceki, yani bunun ilk partı da şu anda kanalda izleyebilirsiniz. Dediğim gibi bir dahaki videolarda böyle bir sorun yaşanmayacak. O zaman iyi seyirler. Bunu kaldırabiliyoruz, evet. Aa, rotlar bunu düzeltti. Sağ olun rotlar. El sallıyor. Merhaba. Şimdi burada kedicikler var. Taştan kedicikler. Buradan ilerisini dediğimi ben de bilmiyorum. Yani ben şu aşağıya geldim. Bakın hemen göstereyim tekrardan. Şu çıktığımız yere geldim. Burada yarım saat uğraştım buraya çıkmak için. En sonunda çıkamadım. Kapattım yani. Olay böyle. Ha, buradan gidiyoruz sanırım. <clears throat> Aa yok, aynı yere gidiyoruz. Yukarı mı çıkıyoruz? Yo. Ha, buradan gidiyoruz. Aynen. Evet tamam. Buradan böyle zıplayıp karşıya geçeceğiz. Tamam, rotlarımız geliyorsunuz değil mi? Rotçuklar gelin bakalım. Tatlı şeyler. Aa, buradan oraya zıplanır mı ki? Hop. Aa, tutunduk. Evet zıpladık. Tamam, çok iyi. Bir tık space'i kırmış olabilirim. Hop. Tamam. Şimdi buradan buraya tutunduk. Çok iyi. Çok iyi be. Aa bak, yine zehirli topraklar. İşte bu buraları falan gerçekten bilmiyorum. Yine zehirli top. Aa, baştaki eleman. Baştaki eleman karşımıza çıktı. Abi sen bu orman... Abi sen kimsin ya, bu ormanı böyle yapıyorsun?
Let me help you. I can heal these spirits and restore balance to the forest.
İşte bu ormana yardım etmemiz gerek. Burayı yenilememiz gerek.
I know your kind.
Çok İngilizcem yok.
You sense the power that flows through this land, but you do not fully understand it.
Çevirebilenler çevirse çok iyi olur. İşte bu güç müç diyor. <coughs> Burası benim ormanım. İşte burada yıkım falan olacak diyor. Burası benim diyor. Burada işte yıkım olacak diyor falan filan. Aa.
Death, corruption are all that remain here.
Abi ben seni gebertirim ama abi bak. Abi bu orman. Güzel ormanı kurtaracağız abi senden bak. Abi ben seni gebertirim.
This land can be healed, but you cannot stay here, spirit.
İşte buradaki canlar falan filan diyor şu anda.
You must move on.
Çok çeviremiyorum ama. Karşıdaki eleman da şu eleman da diyor yıkım falan filan olacak diyor.
You are the one who does not belong.
Abi senin o elindeki asa ne abi, ne yapıyorsun sen abi?
I will never abandon my people.
Abi bak sen iyice benim sinirlerimi geriyorsun.
Bak ben bu ormanı bu zehirden arındırırım. Ben sana baştan söyleyeyim. Getir canavar mı getiriyorsun, ne getiriyorsan. Hadi bakalım. Aa evet, oyunun ilk neyi bu? Aa boss, evet. Oyunun ilk boss'u bitki. <clears throat> E. Tamam, E ile shield. Aa, E ile korunuyoruz. Çok iyi. Hop, yavaş yavaş yavaş. Arkadaşlar bu çok vuruyormuş. Çok vuruyormuş. Ben zaten videomun başında demiştim. Öleceğiz diye. Çokça öleceğiz diye. İlk ölüm sanırım burada gerçekleşecek. <laughs> Yapma ya. Dur şimdi, evet birazcık şöyle şu seviyede. Aa, E'ye basamadım ya. Aa, ölmüyoruz. Aa, öldük. Evet, çok saçma oynadım. Adama direkt giriştim yani. <coughs> Abi yarım saat dinletme abi bize o konuşmaları. Dinletmeyeceksin değil mi? Ha evet. Yok, dinletiyor.
Let me help you. I can heal these spirits and restore balance to the forest.
Ben size şimdi birazcık daha çevirmeye çalışacağım. İşte bu ormana yardım edebiliriz diyor. Bu canları işte falan. Bunları yenileyebiliriz diyor.
I know your kind.
İşte <clears throat> burası benim diyor bu da.
You sense the power that flows through this land, but you do not fully understand it.
İşte burada yıkım olacak diyor. Bu güç işte benim, burada yıkım olacak falan tarzında şeyler diyor. Tam çeviremedim ama o tarz şeyler diyor yani. <coughs> Yanlış söylüyorsam da kusura bakmayın. Çocuklar kaçın. Botlarıma bir zarar verirsen abi işte o zaman sen kaç benden.
Death and corruption are all that remain here.
Abi sen bu ormana zaten yaptıklarından sonra sen... Yok ben arkadaşlar bu elemanı bu topraklardan kaldırmadan ben gitmem yani buralardan.
This land can be healed, but you cannot stay here, spirit. You must move on.
You are the one who does not belong.
Güzel doğaya ne yapıyorsun abi sen ya? Evet arkadaşlar, biz bu elemanı kesip biçeceğiz.
I will never abandon my people.
Yani ben onu aklıma koydum en azından. İlk boss geliyor bakalım. Az önce öldüğümüz boss yani. Evet. Şimdi bundan CTRL'ye basıp falan güzel bir şekilde kaçabiliyoruz. Tamam. E ile shield dolduruyoruz. Hop, ilki geldi. Tamam. İlk atak geldi. CTRL'ye basıp gördüğünüz gibi kaçıyoruz. Hop. Ay. Kaçamadık. Bir vurup vurup kaçacağız. Oy, ay, ay, vuramadı. Tamam. Çok iyi. Aa, shield dolduramadım. Bekle bekle bekle. Çık çık çık. Abi biz buna yine öleceğiz. Arkadaşlar ben anlamadım bu işi. Allah Allah. Dur şimdi bizim canımızın biraz tekrardan dolması gerek. Bu arada az önce yanlışlıkla mikrofona çarptım. Kusura bakmayın. Öyle camman dolduruyorsun diyor da bu. Hop.
Hop ay yine mi öldük ya? Yapma yapma yapma. Abi yine öldük arkadaşlar. Ben buna neden hep ölüyorum? <coughs> Bu kadar çok ölmememiz gerek buna. Evet şimdi bu abinin sıkıcı konuşmalarını yeniden dinleyeceğiz abi. Yapma ya. Allah için abi bak boş yapıyorsun zaten.
Let me help you.
Yapma bari onu yani.
I can heal these spirits and restore balance to the forest.
Direkt biz şu savaşa geçelim. Ne dersin? Yok hayır diyor arkadaşlar. Neyse hadi dinleyelim.
I know you are kind.
Bir de bu arada ben hani bu bari arkada konuşurken <coughs> oyunla ilgili şu an düşüncelerimi söyleyeyim.
You sense the power that flows through this land, but you do not fully understand it.
Oyun açıkçası muazzam olmuş. Yani oyun cidden çok güzel. Aşırı sevdim ben bu oyunu. Oyun her şeyiyle çok güzel. Hem gerek olsun dünyasıyla gerek verdiği atmosfer her şeyle çok güzel ve kesinlikle alınır bu oyun yani.
Death and corruption are all that remain here.
Alınır, alınır. Çok mükemmel bir oyun olmuş açıkçası. Çok da güzel yani. Aşırı güzel bir oyun olmuş.
This land can be healed, but you cannot stay here, spirit.
Ben çok beğendim oyunu.
You must move on.
You are the one who does not belong.
Konuşmaları bu sefer ölmeyeceğim arkadaşlar.
I will never abandon my people.
Merak etmeyin, salak salak ölmeyeceğim. Bu sefer bitki. Bitki. Evet, biraz zorluyor demek ki anlaşılan bosslar. Geliyor bakalım ilk boss. Geldi. Evet, bitki. Gel bakalım abi. Bu da nasıl bitkiyse geç. Ha, konuşmaları sanırım skip'le geçebiliyorsak. Abi yapma ya. Ben boş boşuna mı dinledim onun boş konuşmaları. Oha bu ne? Kaçılmıyor mu ya bunlardan? Yok kaçılıyor. Geri git geri git geri git. Abi geri gitsene. Klavye kusura bakmayın biraz fazla basıyorum. Abi E'ye basılı tutuyorum artık. Hop. Canım. Yapma yapma yapma. Abi sana yine ölmek istemiyorum. Arkadaşlar bu kadar kötü olmamamız gerek bizim ya. Şimdi biz bu boss'u nasıl yeneceğiz ki? Vurup vurup geçeceğiz herhalde. Neyse konuşmaları geçebiliyormuşuk Allah'tan. Geçebiliyoruz değil mi? Abi yeter bak lütfen yapma. Aynen aynen tamam.
Let me help you.
<coughs> Kusura bakmayın benim hatam. Bitki. Gel bakalım. E shield diyor. Kalkan işte ya. Anlayacağınız. İlk hasarı verdik. Ay ay ay. Bunun hasarlarından kaçınmamız gerek. Hop geri git geri git. Tamam. Çok iyi kaçındık. Hop geri git. Ben şey göndereceğim buna. Aa rot gönderemiyorum buna. Güzel kaç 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 kaç. Arada bu arada böyle shield açmamız lazım. Hop. Vurdum. Kaç. Tamam. Çok iyi çok iyi. Hop. Ay. Hoş. Güzel kaçtık. Aldım ben seni. Hop çok iyi. Hop. Tamam. İlk hatamdan kaçındık. Aa bunu yedik bunu yedik bunu yedik. Olmadı olmadı. Bunu yemeseydik net bizdeydi ya. Arada kazanabilir miyiz ki? Hop.
Ay güzel kaçtı. Oy yapma yapma, yeter artık, ölmek istemiyorum ben sana. Arkadaşlar arada mikrofona çarpıyor elim, kusura bakmayın. Ay. Ya kolum işte oynarken. Hop kaç, tamam. Bu canla yenersen ben bu oyunun profesyoneli olmuşum. Şaka yapıyorum, olmadım yani. 3 kere öldük canavara. Bu nasıl bir profesyonellik? Yapma. Orada öyle ya davranmamam gerekti. Abi şu cana bak ya. Şu cana bakar mısın? Bizim demek ki böyle, kusura bakmayın yine kolum çarptı. Artık ben şu mikrofondan bir uzak durayım. Yeter yani.
Let me help you.
Çarpıp çarpıp duruyorum. Hassas bir de biraz mikrofon hemen sallanıyor. Tamam. Aa, shield doldurmadık biz. Tamam. Lan oğlum bassana iyi. Ne yapıyorsun ya? Bir dakika ben bir öleyim arkadaşlar şuna. Şuna ben bir öleyim. <coughs> Tamam zaten amacım ölmekti. Şimdi ben bunu yenmenin yolunu buldum. Az önceki gibi yapacağız. Her saldırısında uçup kaçacağız ve güzel bir şekilde yeneceğiz. Hemen geçelim şu ekranı. Abi daha biz ilkten böyleysek yok yani.
Let me help.
İlerlerinde artık ne olacak bize hiç bilmiyorum. Hop. Tamam bak bu vuruştan kaçtık. Çok iyi oldu. Klavye sesleri için kusura bakmayın. Bir dahaki videoda düzelecek. Hop. Tam atak yapacağı zaman E'ye basılı tutun diyor. Tamam. Çok iyi kaçtık. Kaç kaç kaç. Aa, yapma. Dur ben hemen bir shield şey yapayım. Yapma ya. Abi tam kaçarken vuruyor ya. Dur şimdi bizim şu şeyi doldurup durmamız gerek. Aslında boss kolay da işte biz alamıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı orada. Gelecek. Hop. Yapma. Yapma. <clears throat> Orada E'ye basmamız gerek öyle şeylerde. Allah'ım şimdiden çok sinir oldum ben bu boss'a. Ya bu da nasıl boss'a ya? Mini boss'a ölüp ölüp duruyoruz. Dur tamam yeneceğiz bu sefer. Artık heyecandandır ya büyük ihtimal veya ilk kez oynuyoruz yani hiç alışamadım.
Let me help you.
Olsun olsun. Tamam bu sefer alacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. İleride sarabilirsiniz yani. Tam olursa. Evet olur. Allah senin. Abi. <clears throat> Nasıl ilk vuruşları tutuyor ya? Böyle böyle öldüreceğiz o zaman biz bunu. Tamam burada shield basacağız. Yoksa biz bunu asla olmaz yani. Ay güzel kaçındık. Çok güzel kaçındık. E'ye bassaydım be keşke. E'ye abandım yani orada ama basmadım abansam bile. Ne kadar abansanız bile basmıyor arkadaşlar orada E'ye. İnat.
Yapma ya. Abi öyle nasıl vuruyor? Her açıdan vuruyor. Videoyu dediğim gibi ilerletebilirsiniz. Ben ikide bir çünkü buna ölüp ölüp duracağım şimdi. Ama bu sefer ölmeyeceğim, merak etmeyin. <coughs> Az önce de bunu dedim. Evet, onun farkındayım. Hemen geçelim.
Let me help you.
<clears throat> Tamam, bu sefer ölmeyeceğiz. Bu sefer daha taktiksel oynayacağım. Hop. Tamam, güzel kaçırdık. Tamam. Oy, sağlam vurduk. Tamam. İlk vuruş sağlamdı. Abi bunu nasıl vuruyor ya bu kadar? Abi zıplıyorum ama. Evet, ne kadar zıplasak bile olmuyor. Abi bir şeyler atıyor lan bu arada. Şimdi bu E ile M ile shield diyor. Aynen, E kalkan diyor. Tamam aynen. O olayı anladım. Yine öldük biz buna. Abi ben onun az önce nasıl bu kadar canını azalttım? Arkadaşlar cidden kusura bakmayın ya. İkide bir ölüp ölüp duruyorum ama ilk boss'a bu kadar ölmemiz bile çok sıkıntı yani. Bir dahaki bosslarda ne olacak? Videonun yarısı bu boss'la geçti. Bir dahaki bosslarda biz bittik yani.
Let me help you.
Tek atacaklar. <coughs> Ya ama bak bu şu olayını beğenmedim ya. İlk boss'umuz bu kadar güçlü olması bir tık sıkıntı olmuş yani. Zıpla. Tamam bak ben yapma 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 bak. Bazen arada vurmuyor, ne kadar bassam da vurmuyor bak. Arada vurmuyor. Sağ kliğe basılı tutuyorum arkadaşlar arada. Aynen. Böyle yapmak için basılı tutuyorum. Benim de bunun vuruşlarından kaçmam gerek. Hop. Tamam, güzel. Güzel kaçtık bak bundan. Ne attı ya o bize? Aa, of. Arkadaşlar bu bir şey de atıyor. Her şeyi atıyor bu. <coughs> Ya ama bak ben şey olayını beğenmedim. Şimdi daha ilk boss'tayız. Yani daha oyuna alışamamışık, hiçbir şeyimiz yok. Geliştirmeler, update'ler yapmamışık karakterimize. Ve yani ilk boss'un bu kadar güçlü olması bence uymamış yani.
Let me help you.
Tamam, ilk boss'a vurduk mu vuruyoruz da yani bu kadar güçlü olması dediğim gibi vurmamış yani. Özellikle ben böyle oyunlarda bir tık öldüğüm için bir tık fazla ölüyorum yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Allah'ım. Ha, aynen böyle ataklarda shield'ını aktif et diyor. Aynen bu şekilde. Ama ettiğim, ama siz de gördünüz. Ettim ben shield'ımı. Şimdi yapacağı ataklarda shield'ı aktif et diyor. Son anda bu arada. Fark ettiyseniz son anda ettim. Hop. Güzel. Alacağız. Bu sefer alacağız. Aktif edelim. Yoksa biz... Yapma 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 yapma. Tamam bir dakika. Bunu bu sefer alacağım.
Shield. Oo, ne yaptı? Az önce ben bir şey yaptım. Aa, çok iyi. Vur vur vur. Of. Alacağız. Alacağız. Shield çok işe yarıyor. Ay çok iyi. Hayır. Allah yapma yapma. Yapma. Kestim kestim. <laughs> Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Allah'a şükür kesebildik arkadaşlar. Ben de farkındayım bunu. Bir tık zorlandık. <laughs> Ya, abi ne yaşandı az önce? Ben ona nasıl kaç kere öldüm? Bu arada kusura bakmayın. Şey yani mikrofon bir tık sallanıyor. Onu bir dahaki videoda çözeceğim. E'ye basalım da. İşte bu. Sonunda düzeldi burası ya. Sonunda bir az önceki yerle şuranın farkına bakın yani. <laughs> Evet sonunda. Ay ne değişik bir savaştı öyle ya. Ana bir tane drop daha. <coughs> Ay bir tane daha. Ha, rotçuklar. Geldiler. Ay zorlu bir savaştı.
You can come out.
Aa yine o çocuklar.
It's safe now.
Look, Saya, she cleared away the poison.
İşte buralar temiz falan filan diyor.
The little guys can eat it.
Aa yine bu yaratıklar diyor. Ya o tarz şeyler diyor.
They love it.
Rotçuklar. Seni çok sevdim diyor.
My name's Kena.
Seni yerim tarzında şeyler diyor.
What are you two doing out here, alone in the forest?
Hani tatlılıktan.
Don't worry about us. We've been here a long time and take care of ourselves.
I can see that. You both look very strong.
Ha şu tiplere bakar mısınız ya? Çok güzel bir oyun olmuş bu arada. Ben çok beğendim.
Do you know who that spirit was with the horned mask?
Az önceki boss savaşı neydi o öyle ya?
We don't know, but when he shows up, the girl's poison grows stronger.
Abi sanki oyunu bitirmiş gibi o kadar şeye bence gerek yoktu yani.
Hey, what are you doing here in the forest?
Sanki oyunu bitirdik.
I'm searching for the sacred mountain shrine.
Olsun olsun.
Can you take me there?
If you want to get to the mountain shrine, our brother Taro was trapped deep.
Ha bir de az önceki konuşmalarda şey geçti. <coughs> Ben işte bir yere falan gitmek istiyorum.
Great idea, Saya. Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine.
Hani dağın özüne mi ne? Ha işte Mountain Shrine. Yani ben işte dağın mavi özüne mi ne gitmek istiyorum dedi bizim karakter. Sonra çocuklar dedi ki bizim kardeşimiz ormanda kayboldu. Onu bize geri getirebilirsen biz de sana oranın gidişini yolunu söyleriz dedi ve Taro, evet Help Taro, Taro'yu kurtar.
Come on, our village is this way.
Kardeşleri ormanda kaybolmuş ve onu ormanda arayacağız ve kurtaracağız. 15 tane rot bulmamız gerekmiş bu arada. Rot ekibimiz güçleniyor ve ne diyorsun? Ne diyorsun? Şu güzelliğe bak. Ya cidden.
Abi beklediğimize değmiş. Ciddi ciddi çok değmiş. İşte Kena of Bridge, yani Kena Bridge of Spirits sonunda başladı. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısın ya? Dur ben şunu bir... Aa evet, bakın upgrade'ler açılmış. Kena ve rodlarımızı da geliştirebiliyoruz bu arada. <coughs> Gördüğünüz gibi rodlarımızı da geliştirebiliyoruz. Oy ne? Rod hammer. Rod çekicim yok. Rod asası. Bakar mısınız arkadaşlar şu saldırıya? Rodlarımızı da geliştirebiliyormuşuz. Çok güzel. Kena. <clears throat> Bu level istiyormuş. Açabiliyor muyuz bunu? Aa evet, açabiliyoruz. Mesela şey. Buradan güç, Shield'la ilgili geliştirmeler buradan. Bakın mesela daha buradaki geliştirmeler falan da var. Onlar da açılacak. Asa ile ilgili geliştirmeler. Mesela bu neymiş? Sprint atak. Anlamadım. Bir daha izleyelim. Ha tamam. Hızlı vuruş tarzında bir şey. Yani ha, zıplayarak atış, dönerek atış tarzında bir şey. O zaman biz istediğimizi açabiliyor muyuz burada? Aynen, önce bunu açmamız gerek. 50 istiyormuş. Açabiliyoruz. Açalım. Tamam, ilk özelliğimizi geliştirdik. Gayet güzel. Geliştirmeler çok güzel olmuş cidden. Ve harita gördüğünüz gibi dağ ve evet, Taro'yu kurtar. <coughs> Buraya gitmemiz gerekiyor. Burada bir tane köy var. O zaman arkadaşlar, aynen map'e tam buradan bakabiliyoruz. Güzel. Acaba rodlar falan nerede? Bakın buralar mesela daha kilitli. Oralara gideceğiz. Yani zaten şu görüntü, ben buraya bir screenshot alayım. Videonun kapak fotoğrafını da koyarız. Oyun tam anlamıyla efsane olmuş arkadaşlar. Zaten şu görüntü beni, yani şu görüntüye bakar mısınız? Tarif edilemez güzellikte. Ya cidden helal olsun. Çok güzel bir oyun olmuş. Yapanlara helal olsun. Çok güzel bir oyun olmuş. Ya hani <clears throat> hatta direkt geçtim o şeyi, hani anlatılamaz güzellikte. Kena karşınızda, bu zaten seri olacak bir oyun yani. Evet, o zaman şuradan devam edeceğiz ve oradaki köye gideceğiz. Dağın güzelliği çok güzel bu arada. İşte doğa arkadaşlar ya. Şu doğanın o efsanevi kadim güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel. Burada çok efsanevi savaşlar geçecek. O zaman bu videoluk da bu kadar. Bir dahaki bölümlerde çok efsane şeyler olacak. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. <clears throat> Bir dahaki bölümler hani zaten yarın hemen yeni bölümünü çekeceğim. Çok güzel bir oyun. Ben Kena'yı çok beğendim. Siz de yorumlar kısmında yazın, beğendiniz mi beğenmediniz mi? O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Çok güzel olmuş. Rotçuklar neredesiniz? Hadi hadi siz bay bay deyin. Bay bay.